İlk ürünümüz Kıvanç'ın bayıldığı, adeta hayran kaldığı
Evet, benim favori oyunum. Özellikle bunu Burak'la bayağı şey yaptık. Bence yüzde yüz olmalı dedim. Ben bu oyunu gördüğümde çok etkilenmiştim ve direkt ilk böyle oyunlarımdan bir tanesidir. Ve çok da rahat yapılabilen, çok da etkili oyun diye düşünerekten hemen dedim ki bunu katalım. Ee,
Magic Coin Nest demiş bunda. Ee, evet aslında evet Coin Vanisher yani para kaybetme.
Coin case bu da. Yani Coin Vanisher aslında.
Aslında arkadaşlar bunlar iki farklı üründü. Biz bunları birleştirdik. Çünkü evet biz yıllardır hep böyle kullandık çünkü.
Bundle yaptık.
Böyle bir göstermiş olduk size ama şimdi sunalım olmadı arkadaşlarımıza.
Evet, bence de sunalım. Ne kadar etkili olduklarını görecek arkadaşlarım.
Evet bir hazırlık yapıyoruz. Kes Selin.
Burak, bu güzel oyunu sana ben sergiliyorum kardeşim, tamam mı?
Sergile kardeşim hadi.
Zaten çok severek de yıllarca yapmıştım bu oyunu da. Çok da güzel bir anı olacak benim için.
Benim için de olsun güzel bir anı.
Benim yaz bu oyunu yapabilmem için bana bir elli kuruşa ihtiyacım var.
Aa ne tesadüf. Tam da burada elli kuruşum var.
Ah süper, ne tesadüf. Hiç danışıklı dövüş değil vallahi. Şimdi o paranın içine senin e, bir şey yazmanı istiyorum.
İçine üstüne yazarım abi.
Yaz abi.
Var mı kalemin?
Kalemim var tabii canım, olmaz mı?
Aa.
Hazırlıklıyım. Aa ne de kalem de getirmişim yanımda. Ne tesadüf. Al yaz üzerine bir şey, hiç fark etmez. Bir harf marf bir şey yazabilirsin. Bir belirteç olsun. Zaten ben de göreceğim. Çok önemli değil. Süper. İki tarafından da mı yazıyorsun?
Evet. K B. Şimdi yazdım sonra
Abi ya bundan iki tane mi var yoksa? <laughs>
falan yapmayın. Evet.
Tamam. Burada da gördüğün gibi böyle plexi aletlerim var. Şimdi bunun ne işe yarayacağını sana göstereceğim. Şimdi birinci plexiyi böyle tutuyorum. İkincisini buraya koyuyorum. Tamam. İçine de parayı atıyorum.
Evet.
Ki bu parayı hiçbir şekilde dokunmamamız için kimse dokunamayacak. Şu an mesela ellemeye kalksan parayı hiçbir şekilde dokunamıyorsun. Hatta açılmasın diye şuradaki lastikleri de bir güzel şöyle her tarafına geçiriyorum.
Bayağı parayı cezaevine soktun yani şu an.
Aynen. Hiç kimse dokunamasın diye.
Her tarafı kapalı. Silivri oldu.
Mükemmel. Hatta arkadaşlara da şöyle göstereyim. Bakın bunu da yaptıktan sonra para bunun içinde. Hiçbir şekilde düşmüyor. Ne aşağıdan ne yukarıdan.
Düşmüyor.
Tamam.
Evet.
Şimdi Burak, bir tane de benim bir bunu böyle üzerini örtmek için bir peçeteye ya da havluya, mesela hadi bunu kullanalım. Ne tesadüf, burada bir peçete varmış.
Evet, evet, evet. Biraz önce terlemiştim, biraz silmiştim.
<laughs> Onu silmiştin.
Evet.
Bunu kullanacağız. Bak yapacağımız şey şu.
Tamam.
Bunu alıyorum, üstüne kapatıyorum.
Tamam.
Bak hatta dokun üstüne, hala burada olduğunu anla. Burada mı?
Evet, burada, burada.
Tamam.
Evet, tamam, tuttum.
Tut öyle. Tut o zaman üstten. Tamam. Bak benim cebimde de burada bir tane kutu var. Hemen kutuyu da göstereyim.
Evet, nerede cebinde?
Bak burada.
Evet, tamam.
Kutuyu da gösteriyorum. Kutuyu da buraya bırakıyorum.
Bırak bakalım, çok güzel.
Tamam. Para burada, kutu burada.
Evet, hazırız.
Hazır mıyız? Sihirbazlık burada başlıyor arkadaşlar. üç, iki, bir. Parmağımı ışıklattığım zaman şimdi elini şöyle çevir Burak. Aynen, peçeteyi açmanı istiyorum içinden. Al onu. Bak bakalım para duruyor mu içinde? Ve para gitmiş. Peçetenin içinde de değil. Lastiği de çıkar. Hiçbir yerinde yok.
Yok.
Senden kutuyu açmanı istiyorum Burak. Al kutuyu. Evet, evet, evet.
Bunu
Aç kutuyu. Ne görüyorsun içinde?
açıyorum. Para.
Hayır. Yeşil kutunun içinde kırmızı bir kutu daha. Kırmızı kutuyu da aç. Ne görüyorsun içinde? Bak bakalım.
Para.
Sarı bir kutu. Şimdi sarı kutuyu da al.
Aç bakalım sarı kutunun içinde ne var? Mavi bir kutu.
Aa, bu ne arkadaş?
Matruşka gibi. Matruşkayı bildin.
Açıyorum.
Mavi kutunun içinde ne var?
Ne çıkacak?
Civciv çıkacak, kuş çıkacak <laughs> olarak.
Lacivert. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
İçinde bir para var. Bakın bir, iki, üç, dört kutunun içinde bir para var ya, imzalı bir para. Bu para hangi para?
Benim yazdığım K B parası arkadaşlar. Vay anasını be. Para gitti oralardan, kayboldu. Tey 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 tey. Evet.
Gönlünde benim için yer yoksa güzelim. Merak etme, ben ayakta da giderim.
Git bakalım.
<laughs> Nasıl oyun?
Demirden korksak trene binmezdik.
Çok güzel oyun değil mi ya?
Çok güzel oyun. Vallahi bunu her türlü kullanabilirler. İsterlerse sadece bunu kullanabilirler. İsterlerse bunu kullanmadan sadece bunu kullanabilirler.
İstedikleri gibi kombine edebilirler.
Aynen, çok tatlı bir oyun.
Ya insanların en çok şaşırdığı nokta bu oyunda arkadaşlar. Ya hadi bir tane kutunun içine girdi para da dört tane kutunun içine para nasıl girebilir? Yani insanın aklı almıyor. O yüzden çok etkili geliyor insanlara. Bir o, ikincisi de kutunun içine giden paranın imzalı para olması etkiyi yüzde bin arttırıyor bence, değil mi? Haksız mıyım?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de bunun içinde kaybediyor olmak, kaybetmek için bunu kullanmak e, çok etkili. Çünkü adamın elinde gerçekleşiyor ve adam açtığı zaman içinde olmadığını görüyor.
Tabii.
Yani her türlü çok vurucu oyun. Yani bir sürü aslında efekt var.
Evet.
Birincisi burada kaybolması, ikincisi bunun içine imzalı paranın gitmesi, bunun içine imzalı para giderken kutu içinden kutu içine adam diyor ki artık çüş artık diyor yani.
Hı hı hı.
Dört tane içinden de çıkamaz diyor.
Evet.
O yüzden bunu çok etkili bir oyun kılıyor diye düşünüyorum ben.
Bir de burada sadece elli kuruş değil bir T L de kaybedebilirsiniz. Hani bir T L bunun içinden çıkmıyor, buna sığmıyor.
Bu elli kuruş için arkadaşlar. Yani elli kuruş, daha başkası yok.
Normalinde çeyrek dolar giriyor buna.
yirmi beş kuruş da girer, on kuruş da.
Amerika'da.
Ya elli kuruşun bütün ufakları, elli kuruşun ufak olan bütün ebattaki paralar <laughs> hepsine olabilir ama dediğim gibi çok etkili bir oyun arkadaşlar.
üçün beşin lafı olmaz işte.
Çok da rahat yapabileceğiniz bir oyun. Çok da büyük bir beceri gerektiriyor mu? Çok gerektirmediğini düşünüyorum yani.
Yok yok aynen. Ya bunu siz kendiniz de açabilirsiniz bu arada. Çünkü hani bunu daha etkili göstermek için şimdi ben bildiğim için hani biraz daha böyle açtım, tuttum, sonra şöyle açtım falan.
Hı hı hı.
Ya da bunu direkt karşıdaki kişiye de verebilirsiniz. O da açabilir. Böyle tatlış bir oyun. Bir sonrakine geçelim o zaman.
Tamam, zaten bunun açıklama kısmında biz bunları detaylı bir şekilde değineceğiz oynayışın.
Evet, bunun eğitim eğitim videosunu bunun biz veriyoruz. Arkadaşlar çok kısa bir şey ekleyeceğim. Bazen soruyorsunuz neden bu oyunun sizin anlattığınız versiyonu yok diye. Yani bazı oyunların maalesef izni alamıyoruz.
İzni alamıyoruz.
Adamlar izin vermiyor bize. Diyor ki hayır diyor, bu, bu video benim öğrettiğim gibi olacak diyor. Siz öğretemezsiniz diyor. Loops için özel bir izin aldık ama mesela Tarantula için çok soran var. Maalesef Tarantula için biz video çekemiyoruz. İzin vermiyorlar arkadaşlar. Bu mesela anonim bir oyun, bakın bu.
Evet, altyazıya da izin vermediler.
Bu anonim bir oyun.
Çünkü videonun üzerinde değişiklik yapacağız diye ya da alıp başka yere yüklememiz gerektiği için video, ona da izin vermediler.
Alt yazıya da izin vermediler. Aynen. Ona da izin. Alt yazıyı bile atamadık, düşünün. Atamadık. Loop'tan öyle böyle hani biraz şey yaptık da Loops için.
Aynen.
Onda izin vermediler. Hadi bir sonraki oyunumuza bakalım.